Efekan kardeşim şu arabaya bak.
Vay Ali abi, canavar kamyon bu.
Vay be çok güzelmiş. Gel gel içeriye fiyatını soralım.
Abicim bizim paramız anca bu arabaya yeter, onlara yetmez ki.
Doğru diyorsun kardeşim, doğru diyorsun ama yapacak bir şey yok ya, gel şu arabalara da bakalım. Hayır ya, bunların hiçbiri güzel değil, en güzeli o büyük araba.
Bence de abicim ya, gel onu alalım.
Oo gençler hoş geldiniz. Arabamı alacağınız.
Evet evet almak istiyoruz ama şu kapıdaki canavar kamyonu almak istiyoruz.
Ne canavar kamyon mu? O biraz pahalıdır yalnız gençler.
Pahalı dediğin ne kadar abi?
250 bin dolar.
Of çok pahalıymış ya, nasıl alacağız?
İstiyorsanız size 100 yıl taksit yapayım.
Gerçekten mi? Tamam abi tamam, alıyoruz, al burada ilk taksit burada.
Güzel güzel, tamam araba sizindir, gidin hadi binin. Bakın gençler taksitleri geciktirmeyin, kafanızı kırarım, kaza maza yaparsanız da umurumda değil. Ben yine paramı alırım, haberiniz olsun.
Tamam abi tamam, hadi kolay gelsin sana kardeşim. Artık bir canavar kamyonumuz var, atla hadi atla gidiyoruz.
Güzel, enayilere iyi sattık arabayı, bugün de karlıyız çok şükür.
Kardeşim şu arabaya bak, çok yüksekteyiz çok.
Abicim çok iyi yaptık bu arabayı almakla çok.
Çekilin yoldan çekilin yoksa ezerim. Canavar kamyonum çok güçlü çok. Efekan nereye gidelim kardeşim, nereye gidelim?
Ana ana şu çakalın arabaya bak lan. Oğlum bu ne lan böyle? Araba mı traktör mü belli değil. Hop bu araba ne lan böyle?
Ha, bana mı dediniz?
Yok babaannene dedik, sana dedik tabi. Nereden buldun lan bu arabayı?
Bir yerden bulmadım koçum, gittim satın aldım.
Yarışa var mısın lan arabasına? Oğlum deme lan deme, geçer bunlar bizi geçer. Bir şey olmaz, ben onları yapacağım biliyorum.
Abicim yan şunları da akılları bir başına gelsin.
Tamam lan siz kaşındınız, gelin bakalım.
3, 2, 1, yarış başlasın o zaman. Bas oğlum bas, yen şunu, arabasını alalım şunu.
Abicim bas gaza bas gaza, yenelim şunları.
Lan arabaya bir şey olmaya başladı, kontrolü kaybediyorum.
Beyler son hızınız bu mu?
Lan arabanın kontrolü gitti, imdat yardım edin.
Ha, ne oluyor lan, manyak mısınız, ne yapıyorsunuz siz?
Lan arabamı paramparça etti bu canavar kamyon.
Arkadaşım sen manyak mısın, arabanın önüne kırıyorsun. Görmüyor musun bu canavar kamyon?
Arabamı ne hale soktun, parasını ver.
Ben mi yaptım? Kendin kırdın önüme.
Hem zaten arabasına yarışıyorduk, yarışı da biz kazandık.
Kazanmadınız oğlum, hilecisiniz siz. Siz akşam uyurken ben o arabanın frenlerini kesmezsem benim adım da Abdülrezzak değil lan.
Arabayı yeni aldım, daha taksit dönemedim. Allah'tan benim arabamda bir şey yok. Yoksa sizinle çok uğraşırdım çok. Neyse Efekan gel kardeşim gidelim hadi.
Gidin bakalım gidin, sizinle görüşeceğiz oğlum, görüşeceğiz.
Ali oğlum ne kadar aldınız canavar kamyonu?
Dedeciğim 250 bin dolar aldık ama taksitle.
Evet adam bize 100 sene taksit yaptı.
Oğlum öyle saçmalık mı olur? Allah Allah, dolandırılmadınız değil mi?
Yok dedeciğim yok, araba sapasağlam. Hatta bugün biri geldi arabaya çarptı. Adamın arabası var ya paramparça oldu ama bizde hiçbir şey yok.
İyi hayırlı olsun o zaman, kazasız belasız sürün de.
İşte Ali'nin canavar kamyon burada, intikam zamanı. Beyler etrafa bakın siz, ben frenleri patlatacağım, biri gelirse söyleyin. Demek sen bizi yarışta yenersin ha Ali efendi, ben sana şimdi yapacağım biliyorum, Allah sana. Şuraları da kıralım şöyle, şurayı da kıralım, evet şurayı kopartalım. Abdülrezzak hadi hadi biri gelecek şimdi, hızlı ol.
Hadi koparttıysan gidelim.
Durun ya, ben bir yatmadan arabama bakayım. Arabamı çok özledim. Acaba şu an ne yapıyor?
Ali kafayı mı yedin oğlum? Otur oturduğun yerde ya, Allah Allah, gece gece arabaya bakıp ne yapacaksın?
Ya babaanne ya hırsız falan çalarsa, bir şey olursa bakıp geleceğim işte.
Biri geldi, biri geldi, çabuk kaç kaç.
Ha? Ne oluyor lan burada? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz?
Koşun koşun, suratınızı kapatın, görmesin bizi.
Allah Allah, kim ki bunlar? Arabamı çalmaya mı çalışıyorlardı? Şunlara bak, kaçtılar bile. Yarın ilk işim bu arabaya alarm taktırmak olacak. Arabaya zarar falan verdiler mi acaba? Yo, bir şey de gözükmüyor. Neyse ya, ben yatayım. İyi ki çıkıp bakmışım. Kim bilir ne yapacaklardı arabamla.
Kötü çocuklar Ali'nin canavar kamyonunun frenlerini kesmişti. Ali'nin hiçbir şeyden haberi yoktu.
Beyler bu Ali yarın var ya öyle bir kaza yapacak ki görün siz.
Bakalım Ali kurtulabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Oh be, sonunda sabah oldu. Babaanneciğim kahvaltı yaptık ya, biz çıkıyoruz, canavar kamyonla gezeceğiz bugün.
Tamam Ali, biraz daha yiyin, bak tabağınızda daha yemekler var.
Babaanne yedik yedik doyduk doyduk, biz çıkıyoruz hadi.
İyi tamam tamam, çıkın, geç kalmayın akşam.
Tamam tamam, kalmayız. Efekan hadi kardeşim gel gel gidiyoruz hadi. Yaşasın be, gezeceğiz canavar kamyonla.
Bu Efekan'la Ali nerede kaldı ya, Allah Allah. Çok heyecanlıyım çok, bugün onların canavar kamyonuyla gezeceğiz.
Aa, Hasan da gelmiş. Hasan kanka nasıl araba, beğendin mi arabayı?
Beğenmez olur muyum oğlum, çok havalı çok.
Hadi arkadaşlar atlayın o zaman gidelim. Önce biraz gezelim, sonra da arabaya alarm taktırmaya gideceğiz. Dün birkaç kişi gördüm arabanın etrafındaydı. O yüzden alarm taktıracağım arabaya.
Taktır kanka taktır bence de, ne olur ne olmaz, bir de hırsızlarla uğraşmayalım. Ama bir şey diyeyim mi, araba mükemmel oğlum. Bu arabayla bir gün okula gidelim, mahalleye artistlik yapalım.
Gideriz tabii oğlum, gideriz. Bundan sonra araba artık bizde. Ha? Ne oluyor lan bu arabaya?
Abicim biraz yavaş gitsene ya, çok hızlı dönüyorsun.
Kardeşim yavaşlamaya çalışıyorum da araba durmuyor ki, anlamadım. Ne oluyor ya bu arabaya?
Hop yürüsene be kardeşim, seni bekleyeceğiz ya, yürü ya. Gitsene birader, trafiği sıkıştırdın, çakıl ya.
Eyvah önümüz kapalı, araba durmuyor. Hop çekilin çekilin hop hop.
Hop yavaşla biraz, arabaya çarpacaksın hop. Ulan kör müsün, arabamı ne hale getirdin?
Çekilin abiler çekilin, frenler tutmuyor, çekilin çekilin, özür dilerim özür dilerim.
Canını seven kaçsın, adamın arabasını dümdüz etti canavar kamyon.
Ali, Ali kanka dur dur şu arabayı, dur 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 dur.
Hasan anlamıyor musun oğlum, durduramıyorum durduramıyorum.
Amanin yardım edin, ambulans yok mu, yardım edin.
Ulan son anda kurtuldum, neredeyse ben de dümdüz oluyordum.
Ne yapacağız oğlum biz, ne yapacağız? Bir duvar falan bulayım, oraya çarpıp duracağım artık.
Hop dur lan dur, nereye gidiyorsun sen, nereye gidiyorsun? Ehliyet ruhsat ver çabuk.
Oğlum bütün arabaları durdurun, hepsini kontrol edin, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komiserim, bir kişi bile geçemeyecek buradan.
Ehliyet ruhsat alayım lütfen.
Komiserim ehliyetim yok.
Ehliyetiniz yok öyle mi? O zaman size 100.000 TL ceza kesiyorum.
Eyvah ileride çevirme var, ne yapacağız, araba durmuyor, çekilin çekilin özür dilerim çekilin.
Kerem komiser arkada hayvan gibi bir araba geliyor.
Kerem komiser fren patladı, duramıyorum, çekilin çekilin.
Çocuklar atlayın arabaya, yakalayın onu, aradığımız suçlu olabilir, yakalayın.
Demek canavar kamyona kaçacağını sanıyorsun ha. Şimdi seni yakaladım. Gel bakalım buraya, gel gel.
Arkadaşlar iyi misiniz? Arabalara bak dümdüz oldu.
Şu kestirmeden gidip önlerini keseceğim. Bekle bakalım. Hiçbir yere kaçamayacaksın. Hiçbir yere. Gel bakalım buraya.
Teslim ol suçlu, teslim ol, hiçbir yere kaçamayacaksın. Etrafını saracağız senin, gel buraya gel, yakalayacağız seni. Kerem komiser efendim, suçlunun peşindeyiz, peşini bırakmıyoruz ama son hız gidiyor efendim, merak etmeyin, yakalayacağız onu, yakalayacağız.
Şimdi yakaladım sizi. Gelin bakalım gelin. Çocuklar kovalamaya devam edin. Ben önlerini keseceğim.
Kerem komiser zanlı son hızla size doğru yaklaşıyor efendim.
Arkadaşlar duramıyorum, ne yapacağım, duramıyorum.
Hız kesmeden devam ediyor Kerem komiser.
İşte şimdi yakaladım sizi. Gelin buraya.
Ha, hayır. Aa!
Aa, başım.
Oo, sırtım. He? Hayır Kerem komiser. <laughs> Yardım edin. Bilinen yere acil ambulans. Kerem komiser kaza yaptı.
<laughs> Arkadaşlar. Aa!
Abicim ölüyorum.
Yardım edin. <laughs> Koşun koşun, kaza oldu. Kerem komiser iyi misiniz efendim, iyi misiniz? Hayır ölüyor, kalp masajı yapacağım ona. Kerem komiser hadi geri dön.
Ali, Hasan kanka ne oldu size, ne oldu?
Yardım edin, yardım edin Ali. Oğlum iyi misiniz, iyi misiniz?
Ah be koçum, niye durmadınız, niye durmadınız ya, niye durmadınız?
Ali hadi oğlum, hadi Ali dön bize Ali, hadi hadi.
Hasan hadi kardeşim, siz güçlüsünüz, hadi kardeşim dön bize, dön bize.
Nerede kaldı bu ambulans, nerede kaldı? Kerem komiserin de durumu çok kötü. Ah Kerem komiser, ah yazık oldu sana.
Ay nasıl olmuş bu kaza ya gencecik çocuklar.
Ali, Efekan ve Hasan çok büyük bir kaza geçirmişlerdi. Durumları çok ağırdı galiba. Hepsi öldü. Onlara destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Nerede kaldı şu ambulans, nerede kaldı?
Hasan kardeşim merak etme, ambulans geliyor, merak etme.
Ali dayan oğlum dayan, sen güçlüsün, hadi dayan. Memur bey, Efekan'ın durumu nasıl?
Her şeyi yapıyorum ama çok ağır yaralanmış.
Ali, Efekan lütfen iyi olun, lütfen iyi olun, hayır.
Ulan bunlar nasıl böyle kaza yapmış? Durumları çok ağır. Bakalım iyileşebilecekler mi? Aslı, bebek asker, bebek polis, oğullarım. Doktor bey, Kerem komiser konuşuyor. Kerem komiser güçlüdür, dayanır. Ama bu çocukları bilemem. Durumları çok ağır, çok.
Elimizden geleni yaptık. İnşallah iyi olursunuz.
Hayır ya, hayır, bu kaza nasıl oldu ya? Nasıl oldu bu kaza ya? Ali çok güzel araba sürer, nasıl kaza yapar?
Fakir, bu işin içinde bir iş var benden demesi.
Bilmiyorum zengin, bilmiyorum. Keşke o canavar kamyonu aldırmasaydım.
Hadi Ali, hadi Efekan, hadi Hasan, siz güçlüsünüz hadi.
Arkadaşlar Kerem Komiser, Ali, Efekan ve Hasan'ın iyi olması için lütfen herkes videoyu beğenip kanala abone olsun.
Evet arkadaşlar, onlara destek olursak onlar daha çok iyileşecek.
Wow, hepsi iyi gözüküyor. Ali Cabbar ayağa kalk. Öğretmenin geldi.
Baldi uyandırma çocuğu, manyak mısın ya? Çocuk yaralı, görmüyor musun?
Aa, Baldi'nin sesi kulaklarımda çınlıyor.
Wow, Baldi dedi, adımı söyledi. Buradayım Ali Cabbar, buradayım, yanındayım.
Neyse ki ufak tefek kırıklarla atlattılar. Durumları iyi.
Demiştim onlar güçlüler, kurtulacaklar demiştim.
Arkadaşlar size de çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek oldunuz. Onlara moral verdiniz.
Sonra da bu kaza nasıl oldu onu öğreneceğiz.
Bu işin içinde kesin bir iş var.
Hepsini öğreneceğiz. Merak etmeyin, hepsini öğreneceğiz.
<laughs> Kötü çocuklar yaptı.
Ha, fakir duydun mu? Ali bir şey dedi. Kötü çocuklar yaptı bir şey dedi.
Duydum duydum. Kameraları inceleyeceğim.
Buna kim sebep olursa cezasını çekecek.
Neyse ben o zaman kameraları incelemeye gidiyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bildirimleri de açın.
Yorumlarda yaralılara geçmiş olsun yazmayı unutmayın. Biz de hepinize kalp atacağız.
Sağdaki ve soldaki videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz.
O zaman kapatın videoyu. Bye bye.